Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. KSTUR Turizm hissemiz yeni son çeyrek bilançosunu açıklamış. Bu bilançoya göre hissemizin grafiğinde yukarı doğru mu gidilir, aşağıya doğru mu inilir? Bunu incelemeye çalışacağız. İnceleme öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hissemizin bilançosunda ilk olarak kantitatif analiz kısmına bir bakmak istedik. Kantitatif analizi yer almıyor KSTUR hissemizin. Genelde burada yer almayan hisseler biraz spekülatif hareketleri çok olan hisseler oluyor. Burada yer almamış, diğer tablolardan incelemeye çalışacağız. Şimdi tablomuzu açtık. Açtığımız zaman yukarıda kıpkırmızı bir tablo görüyoruz. Satışlarımız, net dönem karımız, FAVÖK'ümüz, esas faaliyet karı, brüt karı vesaire hepsi ne yapmış? Düşmüş. Ama düşmüş olmasına rağmen çeyrekliklere bakıyoruz. Çeyrekliklerde hepsinin yüksek olduğunu ve birkaç kat yukarıda olduğunu görüyoruz. Peki bundan ne anlam çıkar arkadaşlar? Yukarıdaki kırmızılık, aşağıdaki mavilik hangisi grafiğimize daha ağır basacak? Çeyrekliklerin genelde daha ağır bastığı görülür. Çünkü çeyreklikler son gidişatı bize gösterir. İşte bu son gidişatta FAVÖK'ümüz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 katlamış. Çeyreklik satışımız 1, 2, 3 katlamış. Net karımız da aynı şekilde. Hatırladığım kadarıyla Kuştur'da net dönem karı yıllık bazda çok daha yüksek bir eksi oran vardı. Şimdi o oran eksi 69'a düşmüş. Standartlarda eksi 69 çok ciddi düşük bir rakamdır. Haklısınız. Ama iyileşme varsa, burası atıyorum 150'den 69'a düştüyse o zaman nedir? Bu bir gelişmedir. Ve bu gelişmenin de arkadaşlar grafiğimize olumlu yansıması beklenilir. Dedik ve diğer tabloya baktık. Diğer tabloda ne görüyoruz? Maalesef FK değerimiz 205. Bu hissedeki en sonki FK değerini hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani öz sermaye karlılığımız en azından eksi değilmiş. Bu bir başarı. Ama FK değerimiz ve FD bölü FAVÖK değerlerimiz aşırı yüksek geldi. Yani bu değerler biraz düşmüş olsaydı biraz aslında umutluydum. Grafikte yukarıya doğru gidişat olmasını beklerdim. Ha yine olur mu? Bence yine olabilir. Çünkü beklenen üstü bir yapıyla karşılaştık. Ama bizim eski zirve noktamız kaç? 10.097. Şu anda 3475'teyiz. Bundan daha 5 gün önce arkadaşlar 2600-2700 civarındaymışız. Yani hissemiz son 5 günde ne kadar yükselmiş?
%30 oranında bir yükseliş gerçekleştirmiş. Buna devam da edebilir, etmeyebilir. Yani olumlu tarafı da var bilançonun, olumsuz tarafları da. Zaten hissemizde geçmişine bakacak olursak, geçmişte birçok defa spekülatif hareketler görülmüş. Yani manipülasyon yapılmış, çok hızlı, ciddi yükselişler mevcut. Mesela bir ölçelim. Geldik 2020 yılındayız. Bir dip noktasına koyduk cetvelimizi. 308 gün içerisinde %1800 oranında yükseldiğini gördük. Çok ciddi bir rakam. Yani 18 kat yükselmiş bir sene içerisinde. Bundan dolayı spekülatif diyorum. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bu kadar yükselmişse o zaman diyorduk hani FK değeri büyük mü, küçük mü? FK değeri büyükse spekülatif diyorduk. Spekülatif hareketler halen mevcut. Hissemiz aşağıda, çok aşağıda bulunduğu halde. O yüzden risk devam ediyor Kuştur hissemizde dedik ve burada keselim. Kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Beğen linkine tıklayabilirsiniz beğendiyseniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz YouTube'dan ve Borsa Treni Telegram grubumuzdan. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.